Evet, bir eşkenar dörtgende tüm kenar uzunlukları eşittir. O zaman AD uzunluğu AB, AB de BC, BC de CD uzunluğuna eşittir. Bunları biliyoruz arkadaşlar. AD uzunluğunun EC'ye eşit olduğu verilmiş. O zaman EC de CD'ye eşittir. Bunları ifade edebiliriz. Şuraya alfa diyecek olursak ikizkenar üçgenden burası da alfadır. Buraya da 180 eksi 2 alfalık açı kalacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Bakın burası 12 artı alfa ise burası da 12 artı alfadır. Köşe açıları eşittir. Aynı zamanda bununla bunun toplamı 180 olacağından 180'den 12 ve alfayı çıkartırsak 168 eksi alfa kalacaktır. 168 eksi alfadan da 180 eksi 2 alfayı 180 eksi 2 alfayı çıkartırsak geriye şuradaki açı kalacaktır. Bunu bulmamızın bir faydası var mı? Bakacağız arkadaşlar şimdi. Evet, bunu yaptığımız zaman 168 eksi 180'den eksi 12 çıkacaktır. 2 alfa eksi alfadan da alfa, alfa eksi 12'lik açı kalacaktır burada. Evet, DAB açısının 96 olduğu verilmiş. DAB açısı. Şurasının tamamı 96 ise buranın tamamı da 96 derecedir. Bunu söyleyeceğiz. Evet, bunları toplayacak olsak 180'den 12'yi çıkarttık. 168 eksi 2 alfa alfa eksi alfa. Bunun 96 olduğu verilmiş. Alfayı diğer tarafa, 96'yı da diğer tarafa atarsak 168'den 96'yı çıkarsak 8'den 6 çıktı 2, 15'ten 16'dan 9 çıktı 7, alfa 72 derece olacaktır. Bize sorulan x açısı. Alfaya 72 yazacak olursak burası 72, burası 72. 144, buraya da 36 derece kalacak. Alfaya 72 derece yazacak olursak 12'yi çıkarsak burası da 60 derece kalacaktır. Bakın arada 60 derece var ve şu uzunluk buna eşit. O zaman şunları birleştirirsek eşkenar üçgen tanımından bu uzunluk da eşittir. Bura 60 derece ise burası 60, burası da 60 derecedir. Bunu söyleyebiliriz. Haricinde alfaya 72 ise 12 daha 84'tür. O zaman buranın da 84 olması lazım. 60 ise buraya da 24 derece kalacaktır. Evet, bu uzunluk buna eşitse şuradaki açıyla bu da eşittir. 180'den 24'ü çıkartırsak 10'dan 4 çıktı 6, 7'den 2 çıktı 5, 156 derece kalacak. Bunu da 2'ye bölersek 78'er derecedir. Şu açı 78, bu açı da 78'dir. Evet, bu açının toplamı neydi? Bakalım şimdi arkadaşlar. 36, 60 daha 96 ise şu A açısının tamamı da 96 olacaktır. 96'dan 78 çıkartırsak x açısını buluruz. 16'dan 8 çıktı 8, 8'den 7 çıktı 1. X açısı 18 derecedir. Cevap da D şıkkıdır. Evet, paralellikten dolayı eşkenar dörtgende tavan ve tavan paraleldir. Kenarlar da paraleldir. 90 ise burası açı da 90 derecedir. BF uzunluğuna 2A diyecek olursak, buraya 2A diyecek olursak AB uzunluğu da 3A olacaktır. Burası 3A ise tüm kenarlar 3A uzunluğuna sahiptir. 3A'dan 6'yı çıkarsak burası da 3A eksi 6 kalacaktır.
Evet, bakın EB uzunluğu DA uzunluğuna paralelse benzerlik kuralı geçerlidir. 2A'nın tamamına 5A'ya oranı 2A artı 3A 5A'ya oranı o da eşittir. Tabanların oranına eşittir. Yani 3A eksi 6'nın da 3A'ya oranına eşittir. A'lar sadeleştir. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 2 ile 3A çarptık 6A. 5 ile de 3A eksi 6'yı çarparsak 15A eksi 30'dur. Buradan 6A'yı diğer tarafa 30'da diğer tarafa alırsak 9A eşittir 30'dan 3A eşittir 10, A değeri de 10 bölü 3'tür. Evet, A değeri 10 bölü 3 ise 10 bölü 3 ile 3'ü çarparsak burası 10'dur. 10 bölü 3 ile 3'ü çarparsak 10 eksi 6'dan burası da 4'tür diyeceğiz. Evet, 10 bölü 3 ile 2'yi çarparsak şu uzunlukta 20 bölü 3'tür diyeceğiz. Bize x uzunluğu soruluyor. Bakın burası 10, burası 6. Şurası 90 ise burası 90, burası da 90'dır. Bu uzunluğun tamamı neydi? 4'tü. 4'ü de bölü 3'lü olarak 12 bölü 3 diye yazarsak 12, 16, 20 üçgeni vardır. O zaman burası da 16 bölü 3'tür deriz. Bu uzunluktan bakın şurayı da bulabiliriz. Burası neydi? 3A 10'a eşitti. Burada 90 ise 6 ne 10 üçgeni var? 6, 8, 10 üçgeni var. 3A neydi? 3A değeri de 10'du. Burası da 90 ise Pisagor teoremine göre x'in karesi o da eşittir. 8'in karesi 64 artı 10'un karesi 100'dür. Yani 164'e eşit olacaktır. 164'ü çarpanlara ayıracak olursak 164'ü 4'e bölecek olursak 4 kere 4 16, 4 kaldı. 4 de 4 de 1 keredir. Yani 4 çarpı 41 eşittir x kareden. Karekök aldığımız zaman x değeri 4'ün karekökü 2'dir. 41'in karekökü alınamaz. 2 kök 41 cevap da A şıkkıdır.
Evet, buradaki sorumuzda da şunu yapacağız arkadaşlar. Bu uzunluğun 7, bunun 26, bunun 29 olduğu verilmiş. Şunların birbirine paralel olduğu ifade ediliyorsa şurada kelebeğe göre bu oran 7'ye 26'dır. O zaman burası 7A ise burası da 26A'dır. Toplamı 7A ile 26A'nın 33A. O zaman burası da 33A'dır. Peki şuradaki kelebeğe göre burada kelebekteki oran 7A'nın 33A'ya oranı 7'ye 33'tür. O zaman burası 7 ise şurada 33 olacak. 33, 7 daha 40. Diğer köşegeni çektiğimiz zaman köşegenler birbirini ortalayacağı için AC uzunluğu 40 2'ye bölünecek. Yani şurası 20 santim olacak. Şu noktadan A'ya kadar olan da 20 santim. 7 santim buradaysa buraya 13 santim kalacaktır. Evet, buraya 29, buraya 20 ise şu uzunluğu H'ı bulalım gelin. O zaman 29'un karesi eşittir H'ın karesi artı 20'nin karesinden. 20'nin karesini diğer tarafa atacak olursak 29'un karesi eksi 20'nin karesi. 2 kare farkından 29 eksi 20'den 9, 29 artı 20'den de 49 olur. H dediğimiz uzunluğu karekökünü alırsak 3 çarpı 7'den 21 olur. Evet, şurayı 21 seçecek olursak eşkenar dörtgenin bize ABCD eşkenar dörtgenin alanı soruluyor. O zaman şu uzunluk 40 çarpı bu uzunluk 21, 21 daha 42 çarpı 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 çarpı köşegen uzunluklarının çarpımıdır. 42'yi 2 ile sadeleştirirsek 21, 21 ile 4 çarpacak olsak 840 çıkacaktır. Cevabımız da B şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, bura alfa, bura alfa olarak verilmiş. Burayı dosdoğru uzattık. Burayı da dosdoğru uzattık. Bunlar paralel olduğu için alfa ise burası alfadır. Bunu ifade edebiliriz. Bu FG uzunluğu da AB'ye paralel olduğu için evet, bu bir paralel kenardır. 2 ise 2, 6 ise 6'dır. Bura 2 alfa ise buraya 180 eksi 2 alfadır. O zaman bura alfa ise buraya da alfa düşer. Şu uzunluk x ise bu uzunluk x. O zaman bu uzunluğun tamamı x artı 2 ise bu uzunluk da x artı 2 olacak. X'i buradaysa buraya 2, burası x artı 2, burası x artı 2, burası da x artı 2 olacaktır. Söylenen ifade eşkenar dörtgenin iç açılarından biri. Örneğin 2 alfa, diğeri de nedir? 180 eksi 2, 2 alfadır. Biri diğerinin iki katı olduğuna göre burayı geniş açı kabul edersek bu açı bu açının iki katına eşitmiş. Buradan eksi 4 alfa gelir, diğer tarafa artı 4 alfa diye geçerse 6 alfa olur. O da 2 çarpı 180'e yani 360'a eşittir. Buradan her tarafa 6'ya bölersek alfa açısı 60 derecedir. O zaman buralar 60'ar derecedir diyeceğiz. 60 ise burası da 60 derecedir. 60 ise bu uzunluklar da eşit olduğu için şuralarda 60'ar derecedir diyeceğiz. O zaman bu uzunluk 6, 4 daha 10 ise şu x uzunluğu da 10, burası da 10'dur. O zaman eşkenar dörtgenin bir kenarı 12 birimdir. 12 santimdir diyeceğiz. Buralar 12'şer santimdir. Hatta burası 2 santimse 12 olması için buraya da 10 santim kalacaktır. Şekil 2'deki büyük parçanın bir yüzünün alanı büyük parça burasıdır. Bunun bir yüzünün alanı nedir? Sorudaki soru ifade budur arkadaşlar. Bakın burayı uzatacak olursak, aynı şekilde şurayı da aynı şekilde devam ettirecek olursak bu uzunlukla bu uzunluk birbirinin aynısıdır. Bu uzunluk zaten burada bir eşkenar üçgen olduğu için burada 4 ise buralar 4'tür. Yani şu uzunluk 4'tür. Şu parça 4'tür. Şu uzunluk 2'dir. Şurası da 4'tür eşkenar üçgen olacağı için. Toplam uzunluk 12 olacağı için 6'sı buradaysa buraya da 6 düşer. Burada da bir eşkenar üçgen vardır. Burası da 6'dır diyeceğiz. Evet, bu uzunluk 6 ise toplam uzunluk 12 olacağı için bu uzunluk da 6'dır. Evet, şu büyük parçanın alanı nedir? Şurada bir eşkenar üçgen vardır. Bir eşkenar üçgen bir kenarı 6 ise alanı 6 kare kök 3 bölü 4'tür. Artı burada da bir eşkenar, buradaki eşkenar üçgeni de geri çıkartacağız. Çünkü bunu ilave edeceğiz. Bunu da geri çıkartırsak bunu bu eşkenar üçgenin alanından geri çıkartacağız. Çünkü bize şu bölgenin alanı soruyor. Bunu ilave edeceğiz. Bunu da geri çıkartacağız. Nereden? Evet, şuraya M diyecek olursak, şuraya da N diyecek olursak, şuraya da P diyecek olursak bize lazım olan alan P artı N'lik alandır. Veya bu eşkenar üçgenin alanını bulduk. Şu dörtgenin alanından şu eşkenar üçgeni çıkartacağız. Dörtgenin alanı nedir? Burası 60 ise burası 60'tır. Şu kenar 6, bu kenar 6, 2 daha 8, 4 daha 12'dir. Bakın şurası 60 derece bir dik indirecek olursak 60, 90, 30 üçgeni vardır. 30'un karşısı 6'nın yarısı 3'tür. Burası da 3 kök 3'tür. Şuradaki paralel kenarın alanı taban uzunluğu 12.
Taban uzunluğu 12 çarpı yükseklik 3 kök 3. Taban çarpı yüksekliktir. Buna ilave edeceğiz. Eksi şu eşkenar üçgenin alanını da çıkartacağız. O da 4 kare kök 3 bölü 4'tür. 36'yı 4'e bölersek 9 kök 3 artı 12 ile 3'ü çarparsak 36 kök 3. 4 kare ile 4 sadeleşirse 4 kök 3. Bunu da geri çıkartacağız. 9 kök 3'ten 4 kök 3 çıkarırsak 5 kök 3, 36 kök 3 daha 41 kök 3 olacaktır. Aradığımız alan cevap da E şıkkıdır. Evet, bu şekillerde katlama sorularında arkadaşlar katlanmamış halini tekrar açılmış halini tekrar çizelim. Bu şekilde çizdiğimiz zaman evet C üssüyü de tekrar buraya birleştirirsek katlama çizgisi olduğu için bu uzunluk buna, bu uzunluk da buna eşittir. Bunları söyleyebiliriz. Buraya da C noktası diyecek olursak söylenen ifade KBC. KBC. Şu açıya alfa diyecek olursak bakın ikizkenar iki üçgenin taban tabana yapıştırılması oluşmuş şeklin adına deltoid denir. Deltoid de bu uzunlukta bu uzunluğa eşittir. Burası alfa ise 6 alfa olacak o zaman. Ne açısı? BCD açısı. BCD açısı. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 olduğu için 6 alfa 108'e alfa da 18 dereceye eşittir. Alfa 18 dereceye eşitse 18, burası da 18 derece. 18 90, burası 72. Burası 108 derece olacağı için buraya 36 derece düşecek. Burası da 36 derece, burası da 72 derece olacaktır. Evet, şurayı birleştirecek olursak D'yi C üssüne birleştirecek olursak bu düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece ise burası 36 derece, burası da 36 derece olacaktır. 72 36 daha 108, buraya da 72 derece düşecek. 72, burası 36 daha 108, buraya da 72 derece düşecek. Evet, burası da 36 derece 36 derece olacaktır. Toplamı 108 olacağı için 36'yı çıkarırsak burada 72 derece olacaktır. Bakın bunların hepsini yazacak olursak, şuraya x diyecek olursak bu açı buna eşit olduğu için burası da x'tir. Burası da x'tir. Bu açı buna eşit olacağı için buraya a diyecek olursak burası a'dır. O zaman düzgün beşgenin bir kenarı a ise burası a, burası a. Aynı şekilde baktığımız zaman şu uzunlukta, evet burası 72, burası 72 ise burası x, burası x. Bu uzunluk a ise bu uzunluğun tamamı a, buraya a eksi x kalacak. Şurası da a eksi x olacaktır. Aynı şekilde şu uzunluk a ise bu uzunluk da a'dır. Simetri olduğu için bu uzunluk da a'dır. Evet, burası da a eksi x'tir. Şu şeklin çevresi a eksi x, a, a ve x'in toplamı. A eksi x ile x'i toplarsak a kalır. A daha 2a, a daha 3a'dır. Bölü. Alttaki şeklin çevresi ise a, B, C üssü ve E'nin çevresi de burası da 4A'dır. 3A'yı 4A'ya bölersek, sadeleştirirsek bu oranın 3 bölü 4 olduğunu görürüz. Cevap da C şıkkıdır.
Katlama sorularında yapacağımız hamle şudur arkadaşlar. Katlanmamış halini, yani açılmış halini tekrar çizeriz buraya. Çizdiğimiz zaman bu uzunluk buna eşittir. Şurası D noktası. AD uzunluğu da AK uzunluğuna eşittir. Bunları ifade ederiz. ABCD bir eşkenar dörtgense şuraya alfa alfa dersek, eşkenar dörtgense, evet burası DAE katlama çizgisi olduğu için 30 ise burası 30 derecedir. Bunları ifade edebiliriz. Şu uzunluk A ise buraya B diyecek olursak bu uzunluk eşkenar dörtgen olduğu için tüm kenarları eşittir. A artı B, burası A artı B, burası A artı B ve burası da A artı B'dir. Bunları söyleyebiliriz. Evet, açıların eşit olduğu ifade ediliyor burada. K noktası ile ilgili de bir bilgi, EAK açısı, EAK açısı KAB açısına eşittir. Şekil 2'deki sarı renkli bölgenin çevresi. Baktığım zaman burası A ise burası A'dır. Şu sarı renkli bölgenin çevresi A'ları toplarsak A, 2A, 3A, 4A artı B'leri toplarsak B, 2B, 3B, 4B, 4A artı 4B dediğimiz uzunluk 32'ye 4'e bölersek 4A artı 4B 32'ye 4'e bölersek A artı B uzunluğu da 8'e eşittir. Şekil 1'deki kağıdın yüksekliği nedir? Yükseklik dediğimiz şu uzunluk nedir? Yükseklik nedir? Evet, 30 30 daha 60. O zaman burası da nedir? 120 derecedir diyeceğiz. Bize yüksekliği soruluyor. Yükseklik buradan indirdiğimiz dikme uzunluğu soruluyor. A artı B, yani şu eşkenar dörtgenin bir kenarı 8 santimmiş. Bunu biliyoruz. Evet, bu açıda bu açıya eşittir. Bir kere AE üzerinde katlama olduğu için bu açılar da birbirine eşittir. Bunu söyleyebiliriz. Burası 150 eksi alfa ise 180'den 30 ve alfayı çıkarsak 150 eksi alfa. Burası da 150 eksi alfadır. Toplam 180 eksi alfa ise buraya da alfa düşecektir. Bunu biliyoruz. Evet, bu iki açı D açısıyla A açısının toplamı 180 derecedir. 3 alfa ile 150 eksi alfayı toplarsak bu 180 dereceye eşittir. 3 alfa ile 150 eksi alfayı toplarsak 180 dereceye eşittir. 3 alfadan alfayı çıkarttık. 2 alfa, 150'yi diğer tarafa atarsak 30 derece. 2 alfa 30 ise alfa 15 derecedir. Alfa 15 ise buranın toplamı 45 derecedir. Evet, buranın toplamı 45 derece ise buradan bir dik indirdiğimiz zaman 45 90 45 üçgeni vardır. Hipotenüs uzunluğu 8 ise dik kenar uzunlukları 8'in kök 2'ye bölümüdür. Bu 4 kök 2. O zaman bu uzunlukta 4 kök 2. Demek ki bu kağıdın yüksekliği 4 kök 2 birimdir. Cevap da C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu soruda <clears throat> köşegenin biri çekilmişse diğer köşegeni de biz çekiyoruz. Öncelikle AC uzunluğu 16 ise burası 8, burası da 8'dir. Köşegenler birbirini ortalayacaktır. Buraya x, buraya da x diyecek olursak Pisagor teoremine göre 4 kök 13'ün karesi 16 çarpı 13 eksi 8'in karesi 64, o da 16 çarpı 4. Bunun karekökü de x uzunluğunu verecektir. 16 parantezinde 13'ten 4 çıkarırsak 9, karekökü 4 çarpı 3 12'dir diyeceğiz. Yani x uzunluğu burası 12, burası da 12'dir. Bura 4 kök 13. Aynı şekilde buralar 4 kök 13'tür. 4 kök 13'tür. Soruda verilen AB ile DC üssü çakışıyor. AB uzunluğu 4 kök 13 ise bakın buradan aynı şekilde C ile A üssünü birleştirelim. AB uzunluğu şurası 4 kök 13. Burası 4 kök 13. Burası da 16 santim olacaktır. Evet, AB ile DC uzunluğu çakışıyor. BC uzunluğu, buradaki BC uzunluğu 4 kök 13 ise burası da 4 kök 13'tür. AB dediğimiz uzunluk burada 4 kök 13. Diğer kenar uzunluğu da 16'dır. O zaman burası da 8 8 olmak üzere iki eşit parçaya ayrılacaktır. Bunları söyleyebiliriz. Evet, burası 8 8 16. Burada AA üssü uzunluğu dediğimiz AB ile DC çakışıyor. Evet, şurası DC'dir esasında. AB ile DC çakışacak şekilde DC üssü çakışacaksa B buraya gelecek. Burası aynı zamanda C üssüdür. Burası da aynı zamanda A'da, A'nın yanında da D vardır. Burayı söyleyebiliriz. Evet, şu uzunluklar nelerdir? Bunları da ifade edelim. Bu uzunluk DA üssü uzunluğu. DA üssü uzunluğu 4 kök 13 ise burası da 4 kök 13. Burası zaten 4 kök 13'tü. Buraya da 8 kalacaktır. 8 8 daha 16 kalacaktır. Sorulan P noktasının AC'nin orta noktasına, AC'nin orta noktası dediğimiz, evet, orta noktasına şuraya olan uzaklığı AC'nin orta noktası olduğuna göre P noktası, pardon, AC'nin orta noktası olduğuna göre A üssü P uzunluğu nedir? A üssü ile P arasındaki mesafe nedir? Sorumuz bu. Bunun için şunu ifade edebiliriz. A üssü ile P arasındaki uzaklık için. Bakın şurayı uzatıp şöyle bir dik indirirsek şurası 4 kök 13'tü. Evet, burası orta nokta. Bakın bu uzunluk buna eşittir. Bu da orta noktadır. Yani burası o zaman 12'dir. Burası da 12'ymiş zaten. Hatta C, A, A üssü üçgeninde burası kenar ortay. A'dan buraya indirilen doğru da kenar ortaydır. O zaman bu nokta bir ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi ise şu uzunluk x ise bu uzunluk 2x olacaktır. Bunu ifade edebiliriz. Evet, şuradaki eşkenar dörtgenin alanından yararlanabiliriz. 1 bölü 2 çarpı şu köşegen uzunluğu 24 çarpı diğer köşegen uzunluğu da 16. Arasındaki açının sinüsü eşkenar dörtgenin alanıdır. Eşkenar dörtgenin alanı tabanı 16 seçecek olursak 16 çarpı şu yüksekliğe de y diyecek olursak 16 çarpı y 16 çarpı y'dir eşkenar dörtgenin alanı. 16'lar sadeleşir, 24 ile 2 sadeleşirse y dediğimiz uzunluk 12 olacaktır. Evet, burada 4 kök 13, burası 12 ise şu uzunluğu da bulabiliriz Pisagor teoreminden. 4 kök 13'ün karesi 16 çarpı 13 eksi 12'nin karesi de 12 çarpı 12 diye değerlendirirsek 12'yi de 4 çarpı 3 diye yazalım. Diğer 12'yi de 4 çarpı 3 diye yazarsak 16 çarpı 9 olacaktır. 16 parantezinde 13 eksi 9 yani 4'tür. Karekökünü aldığımız zaman da 4 çarpı 2'dir. Yani şu uzunluk 8 olacaktır. Bize PA üssü uzunluğu soruluyor. Kenarın biri 16, diğeri 12. 12, 16, 20 üçgeni vardır. 3, 4, 5'in katlarıdır. PA üssü uzunluğu 12, 16, 20'den 20'dir. Cevap da B şıkkıdır. Evet, bu krikoda arkadaşlar söylenen ifade AC uzunluğu 48. Köşegenin biri verildiyse öbür köşegeni de biz çekelim şöyle. Bu bir eşkenar dörtgenmiş. Köşegenler birbirine dik keser. AC uzunluğu 48'e iki eşit parçaya bölünür. 24, 24. BD uzunluğu 36 ise bu da iki eşit parçaya bölünür. 18, 18. Şurası 6 çarpı 3, burası 6 çarpı 4 ise eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu 6 çarpı 5 30 santimdir diyeceğiz. O zaman eşkenar dörtgen olduğu için bu kenarların hepsi 30'ar santimdir deriz. AC uzunluğu soruda verilen ifade 36 santim olduğunda. Evet, şu uzunluk 36 ise D ile B'yi birleştirelim. Köşegenler birbirine dik ve ortalar aynı zamanda AC 36 ise burası 18, burası da 18'dir. Bakın 18'i 6 çarpı 3, burayı 6 çarpı 5 yazarsak demek ki burası da 6 çarpı 4 Pisagor teoreminden 24'tür. Burası 24 ise burası da 24 santimdir. D noktası ilk duruma göre kaç santim yükselmiştir? D noktası eski durumda BD uzaklığı 18 18 daha 36 iken şu anda BD mesafesi 24 24 daha 48'dir. 48'den 36'yı çıkartırsak demek ki 12 santim daha yükselmiştir. Cevap da D şıkkıdır deriz. Evet, soruda bir eşkenar dörtgen sorusudur. Bakın burada buraya 2 alfa, buraya 2 alfa diyecek olursak EDF açısı ABC açısının tamamının yarısıdır. O zaman öncelikle şunları silelim arkadaşlar. Şunlara harfler verelim. Evet, ABC açısına 2 alfa, 4 alfa diyecek olursak 4 alfanın yarısı EDF açısı olacaktır. Burası 2 alfa olacaktır. Peki burada 4 alfa ise buranın tamamı da paralel eşkenar dörtgenin karşılıklı köşe açılar birbirine eşittir. Burası da 4 alfa olacak. 2 alfası buradaysa şu ikisinin toplamı da 2 alfa, yani burası alfa, burası da alfa olacaktır. Bunları ifade edebiliriz. Daha sonra şekil DE ve DF boyunca katlandığında bu şekil oluşuyor. Evet, normalde DE boyunca katlandığında bu uzunluk buna, bu açıda buna eşit olacaktır. Aynı şekilde DF boyunca katlandığında bu açılar da birbirine eşit olacaktır. Toplam 4 alfalık açı alfa, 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 alfa olarak bölünecek. AD uzunluğu, DC uzunluğu ve DK uzunluğu eşittir. Çünkü DE katlama çizgisi olduğu için AD ile DK uzunlukları birbirine eşittir. ABCD eşkenar dörtgeninin köşegen uzunlukları oranı 3 bölü 4'müş. Evet, bunu da çizecek olursak, şuraları birleştirecek olursak, Köşegen uzunlukları oranı 3 bölü 4 demek. Örneğin şurası 3x'e, şurası 4x'tir. 3x 4x'ten şurası da nedir diyeceğiz? 5x'tir. Bura 5x'e, burası da 5x. Eşkenar dörtgen olduğu için tüm kenarlar birbirine eşit. Bura 5x, burası 5x. Evet, bura 3x, burası 4x'e, burası 4x. Bu tarafta 4x'tir. 4x'tir diyeceğiz. Evet, bunun üzerinde katlandığında da bu şekilde oluşuyorsa burası 5x'e, şurası 5x'tir. Evet, bunu ifade edebiliriz. Şu noktanın ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat şurayı uzatacak olursak, şu şekilde uzatacak olursak arkadaşlar. Evet, şurayı da birleştirecek olursak. Öncelikle şurada bir açıortay vardır. Evet, şuranın tamamı kaç x'ti bakalım? 8x'ti. 8x'e 5x'i buradaysa buraya ne kalır? 3x kalır. Evet, 5'e 8 oranı varsa DAB üçgeninde DE açıortayda kenarların oranı 5'e 8 ise tabanların oranı da 5'e 8'dir. O zaman şu uzunluk 5B ise şurası 8B'dir. 13B'lik uzunluk 5x'e eşitmiş. 13B dediğimiz uzunluk 13B dediğimiz uzunluk 5x'e eşittir. Buradan x'e 13K, B'ye de 5K değeri vereceğiz. Evet, x'e 13K değeri verirsek burası 65K. 13K değeri verirsek, pardon, x'e 13K değeri veriyoruz. X'e evet 13K değeri verecek olursak 65K, B'ye 5K değeri verecek olursak buraya 25K, 5K verirsek burası da 40K olacaktır. Zaten 40K, 25K daha 65K'dır. Burası 65K ise burası da 65K'dır. Evet, diğer köşegeni de istersek çekebiliriz arkadaşlar. Hatta şuradan diğer köşegeni de çekersek çekmemize gerek kalmayabilir. Alan EBF, E, B, F, K. Şu alan, evet, şu uzunluk 3K. Şu üstteki uzunluk nedir? Burası da 65K'dır. Diğer köşegeni de çekelim. Çektiğimizde burası da iki eşit parçaya bölünür. Yani x yerine 13K koyarsak burası ne olacaktır? 13 ile 4 çarptı 52K. Şurası 52K. 65K'nın 52K'sını çıkarırsak şuraya da 13K kalacaktır. Bunların hepsinin oranlarını bu şekilde bulmuş olduk. Bunları ifade edebiliriz. Evet, bize verilen şu alttaki bölgenin alanının tüm alana oranı nedir? Evet, alttaki bölgenin alanının tüm alana oranı nedir? Bu soruluyor. Şurası bakın 52K. Burası, o zaman şu ikisinin de 52K olması için x'e 13K verirsek buraya da 39K düşecektir. 13'e 39K düşecektir. Buradan geçişleri şu şekilde yapabiliriz. Şöyle birleştirirsek 25K'ya 25M'lik alan düşerse buradaki 40K'ya da 40M'lik alan düşecek. Bu alanla bu alan simetrik olduğu için 40M 40M daha toplam alan 80M olacak. Bölü. Şimdi tüm alanı da şöyle geçiş yapalım. 39K'dan 13K'ya geçerken 3'e bölünerek geçiliyorsa 65K'yı da 3'e böldüğümüz zaman şurası 65K bölü 3'tür. 65M bölü 3'tür bu alan. Buna şu alanı 65M'i ilave edersek Ve bu alandan da bir burada, ikincisi burada, üçüncüsü burada, dördüncüsü burada. 4 tane olduğu için bunu da 4 ile çarpacağız. Payda eşitleyip düzenleme yaparsak 65m parantezinde 1 bölü 3 artı 1 daha 4 bölü 3'tür. Evet, bunu da 4 ile çarpacak olursak 65m çarpı 16 bölü 3 olacaktır. M'ler de sadeleşirse 5'e böldük burayı 16. 5'e bölersek burası 13'tür. Burası da 16 bölü 3'tü. Evet, burada 16'lar sadeleşir. Ters çevir çarparsak düzenlersek 3 bölü 13 çıkacaktır. Cevap da D şıkkıdır.